Arkadaşlar, Knight İlhan abi kanalına hoş geldiniz. Vallahi sesim çok kötü. Muhtemelen <coughs> çok affedersiniz. Muhtemelen bu sefer de video çok uzun olmayacak. In Priest serimizin 6. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle burada almış olduğumuz görevleri tekrar geri veriyoruz. Buradan bize bu kadar bir X geliyor, tabii ki yeterli değil bu. Şimdi arkadaşlar tekrar Taraki'ye gireceğim. Herhangi önemli bir şey olursa tekrar birlikte oluruz. Arkadaşlar daha hemen ilk katlarda öldük ve hiçbir item alamadık. Şimdi ikinci hakkımızla devam edeceğiz. Önemli bir şey olursa ben yine kayda girerim. Vallahi arkadaşlar ilk hakkımda pes ettim. Herhalde ikinci hakkıma giremiyorum, girmek istemiyorum. Ya çok böyle bir üşütmüşüm, çok fena. Videonun da kayıt zamanı gelmişti aslına bakarsanız. Bundan dolayı da kısa bir video çekeyim dedim size. Bundan önce almış olduğum 10 tane kırmızı ve 10 tane yeşil gemi, yeşil kutuyu hadi gelin hep birlikte kıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Felis 5 Maradona geldi Kamp 2'ye. Buradaki daha önce diğer demiştim ben size pazar çarımız var diye, bu pazar çarından almış olduğum 10 tane kırmızıyla 10 tane de yeşil gemi de üzerime aldım. Ya böyle vallahi kusura bakmayın, biraz değişik bir video olacak ama mazur görün. Aşağı yukarı bir haftadan beri sesim böyle. Önce bir üşütme geldi. Onun arkasından da şiddetli bir öksürük. Şimdi de kendimi öksürmemek için zor tutuyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi şu Moira'nın başına gidelim. Şu 10 tane kırmızı, 10 tane de yeşil kutumuzu kıralım. Bakalım herhangi bir şey çıkacak mı? Beraber gidelim. Çok kötü bir şey ya vallahi. Bu arada tüm İslam aleminin Ramazan'ını kutlarım. Arkadaşlar umarım rahat ve huzurlu bir Ramazan geçiriyorsunuzdur. Vallahi oruç da tutuyoruz. Allah kabul ederse şey de yok. İlaç da kullanamıyoruz bundan dolayı. Var ilaçlarımızdan. Her neyse arkadaşlar, şimdi geldiğim gibi burada <coughs> çok affedersiniz. Burada kutularımızı kıralım. Önce bir kırmızıları kıralım. Eğer kıymetli bir şey çıkarsa da zaten daha kırmaya devam etmeyeceğim. Tomahawk. Komplet.
Yine komplet. Totemic Club. Bunu basarız. Çöp. Bu da çöp. Bu da çöp. Oo, Dark Vein geldi. Ulan kırmızıdan Dark Vein mi gelir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Dark Vein geldi. Üstüne üstlük bir de bir tane kaldı. Salamander Staff. Üstümüzü boşaltalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Dark Vein geldi. İşte burada adımıza gelen Dark Vein. Hemen üstümü boşaltıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kırdığım 10 tane kırmızı kutunun 8.sinden bir tane Dark Vein çıktı. Şimdi üzerimizdekileri bıraktım kasaya. Daha sonra bunun fiyatına bakarız. Şimdi bu 10 tane de yeşil kutuyu kırmak istiyorum arkadaşlar. Birlikte kıralım hadi. Elixir. Graham. Komplet. Yine komplet. Yine bir şey verecek galiba. Clever. Ver bakalım bir Hellbreaker'ımızı. Haha. Hellbreaker. Aa, yine Salamander. Bak yine aynı taktik. Harpun geldi bu sefer. Çetin kafalık, bakalım kaç tane kalmış. İyi, bir tane kalmış. Son kutumuzu da kırıyoruz arkadaşlar. Kırdık. Sizin için bu. Ha, Durandal geldi. Kardeşimiz de burada yazmıştı bana nereden çıktı diye. Yeşil mi mavi mi? 10 kırmızı dedim ya. 10 kırmızı. Kırmızı kutu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük yapmış olduğumuz bu şeyden sonra hadi gelin bir de şu kompletleri burada kıralım.
Bunları kırmayacağım arkadaşlar. Basacağım. Bunu da kırabiliriz. Bu da para etmiyor. Evet. Üzerimizdekileri yine kasaya boşaltıyorum. Ondan sonra tekrar beraber oluruz. Şimdi arkadaşlar bu kutulardan çıkan ve satmamız gerekenleri sattık. Geri kalanları da şöyle kompletlerle bu price shell'leri de üzerimize aldık. Bunları da götürelim. Kıralım bakalım ne çıkacak. Onun arkasından da küçük bir upgrade denemesi yaparız. Olmazsa ay çok kötü sesim ya. Of. Bir gidelim bakalım beraber narkinin başına. Vallahi ne içersek içelim. Böyle bir salgın varmış galiba. De yine de video çekeyim dedim yani, ayıp olmasın dedim. Ara verdi bizi sallamıyor demesinler diye vallahi. Çok zor şartlarda. Ses olmayınca kötü. Hava gazı. Bu da hava gazı. Bu da hava gazı. Bu neymiş? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da hava gazı. Neyse şimdi ben üstümü bir toparlayayım, ondan sonra tekrar beraber olalım. Evet arkadaşlar, geldik anvilin başına. Şimdi kırdırdığımız shell'lerden böyle bir tane dex kağıdı çıktı. Bunu ben bu şeyle hemen basmak istiyorum. Atmayayım dedim, hadi dursun dedim yani, belki işte böyle bunun için basarız diye. Basalım bakalım 7 olacak mı? 7'ye olabilecek şekilde kağıt aldım üzerime. Olursa tabii. Pek ümitli değilim ya. Bir tane videomuz vardı 4'ün laneti diye. Şimdi bak yanacak. Bir tane preview yapalım bakalım. Ay, çok kötü bu ses ya. Ne zaman geçer bu ya? Atıyorum, attım. 4 oldu. Bunu 7'ye kadar devam. Bir preview daha yapalım. Vallahi böyle bir salgın varmış galiba, bilmiyorum. Öksür, öksür, öksür. Vallahi ciğerlerim çıkıyor öksürmekten.
O yüzden kusura bakmayın, bu bölüm böyle bir bölüm oldu. Bekleyelim bakalım beyaz yansın da atarız. Hadi be. Acelemiz yok. Ah, kaçırdık. Neyse. Bekleriz. Evet, 5 oldu bu arada. Şimdi bu Anvil'in yeni taktiği. Bas bas diyor. Ondan sonra basıyorsun basıyorsun. High class'a geldiği zaman yakıyor ya da 6'da yakıyor. Neyse biz 7'ye kadar atacağız zaten. Bekleyelim bakalım yine. Beyaz olsun. Yandı bu sefer. İşte Anvil'in klasik taktiği arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi itemimiz yandı. Arkadaşlar bu sefer böyle kusura bakmayın kısa bir bölüm oldu. Çünkü gördüğünüz gibi sesim gerçekten çok kötü. Yani öksürükle de ve sesimin tonuyla da sizi daha fazla rahatsız etmek istemiyorum. Bu haftaki bölümümüz böyle artık bölüm sayılmasın yani. Bu haftalık bölümümüz de böyle oluversin. Kusuruma bakmayın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Yayınlarımızın ve bölümlerimizin devamı gelecektir. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Tekrar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.